Hasbi Efendi Rahmetullahi Aleyh öyle derdi. Ben derdi, iki şeyh bir mürid gördüm. Biz de anlamazdık. İki şeyh, biri Ali Haydar Efendi Kaddesallahu, biri de Mahmud Efendi. Bir de mürid gördüm, Mahmud Efendi'nin Ali Haydar Efendi olan müritliğini. Onun, ona da öyle mürid olan da görmedim derdi. Onun için bu zat yedi, yemedi, yedirdi, içmedi. Hele ki beni, beni sorma yani. Hem maddi hem manevi. Yemeği de orada yiyorduk. Evden çok onun sofrasından yiyorduk. Yani bu kadar bize emek etti, bu kadar yanlışlar ettik, bu kadar cahillikler ettik. Hep affetti, lütfetti, kerem etti. Hocamın anlatmak istediği gibi o kadar insanları işte civcivlerini kanatlarının altında tabiri çok güzel böyle ondan sonra idare etti. Kimseyi kurda kaptırmadı. Ondan sonra imanımızı çaldırtmadı. Bizi ehli sünnetle Allah muhafaza ayrılanlar, kayanlar, cayanlar, sapıtanlar. Bak Efendi Hazretleri'nin adamlarında itikat bazında fire pek yok. Hemen hemen hiç yok. Hep muhafaza etti. Ama hep kendinden, hep kendinden. E şimdi bu böyle bir yol kurmuş, benim yolum yürüyecek buyurmuş, bana söz verildi buyurmuş. E, Şah-ı Nakşibend'e müracaat etti. Sen son mürşitsin buyurdu. Bu kesin. Ha git sor. Ee, Hamza Hoca vardır. Biraz hacamatla da meşgul olur ama şimdi hacamatçı demek iyi değil tabii. Hoca Efendi'ye de hürmetli olan, o iyi bir hocadır yani. Bayram Hoca Efendi, Şehit Bayram Hoca'dan çok istifade et. Sorun ona Hamza Hoca'na. Şah-ı Nakşibend Hazretleri zuhur etti. Sen son mürşitsin buyuruyor. Orada şahidi var. Orada Ahmet İnanç Şahidi, yani kaç kişi efendiden bunu duymuş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Nerede? Bu silsilede. Tamam. Vekiller hizmeti. Ne buyurdu? Benim vekillerim istikametten ayrılmazlarsa bulundukları yerlerde güneş gibidir. Ne diyordu Zavendikli Mustafa Efendi için? Rize'nin güneşi diyordu. Kendi diyordu. Demek ki bu vekilleri efendinin eksik olmayacak. Yani beni zaten hiçbir şeyden sayma ama var. Yani yüzlerce var. Yüzlerce var. Bunların da yetiştirdiklerinden öyle temiz talebeler, öyle rabıtası kuvvetli, murabıtası, takva sahibi yavrular, gençler var ki vallahi diyorum ya ben bu kadar efendi, bu kadar şeyh, evliya gördüm, efendi yanında yetiştim. Yani hakikaten yapamadım, edemedim yani. Bir, bir böyle, bir böyle bir şeyler. Çok düzgün e, gençler görüyorum. İmreniyorum, gıpta ediyorum. Bu diyorum efendi kerameti değilse nedir ya? O kız medreselerinde o şey ne? Ya bunların üniversiteyi bırakıp, liseyi bırakıp gelmiş çarşafa, gecenin üçünde teheccüde kalkıyor ya. Bu medreselerdeki rabıtayı bozdurup da şimdi millet kızlarını almışlar, bana mektup yağıyor.
Gebze'ye gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum, mektuplar yağıyor. Vaktim yok, okuyamıyorum, yanıma koyuyorlar. Ondan sonra bir bakıyorum, geçen gece üç müne işte ben sohbetlerini şey ettim. İkinci cilde bitirdim elhamdülillah. İkinci cilt çok muazzam oldu. O altı yüz yedi yüz sayfa. Bütün kaynaklarını, her şeyini hizmet ettim. Sohbetler kitabı. Birinci cilt size dışarıda arz ediliyor. Şimdi getirmişler, onu koymuşlar buraya. Demek ki getirmişler. İkinciyi bitiriyorum. Gecenin üçü müydü neydi? Bir baktım. Ee, yeşil bir şeyle yazmış. Hanım kardeşim biri, ben bilmiyorum. Diyor ki on üç yaşında diyor, kız yavrum diyor. Gebze'de diyor, hafızlığı da bitirdi diyor. Altın gibi kızım diyor. Şimdi dediler ki efendiye rabıta yapmayacaksınız. Kızımı diyor almak zorunda kal. Kızım evde oturuyor diyor. Ne olur bir çare bulun diyor hoca efendi. Niye bunu yaptınız ya? Efendiye niye bunu yaptınız ya? Rabıta efendiye devam etseydi, şu medresede bu talebeler çıkmasaydı ya. Ya öyle bir ağrıma gitti kardeşim. Bu olacak iş mi ya? Hafız kız şimdi, hoca olacak. Ne yapayım diyor. Efendinin rabıtasını yasak edenlere nasıl vereyim diyor ya. Onun için bu yara büyük bir yara açıldı burada. Surda büyük bir gedik açıldı. Efendiye dönmeden bu işler düzelmez. Biz efendinin yolunda devam ediyoruz. Ayrılan kendi ayrılmıştır.